Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Üstünüze afiyet. Bir grip atlattık. Hala da böyle tam atlatabilmiş değiliz. Grip de canına yandım değişik bir hastalık. Hani diyorlar ya, ilaçsız 7 gün, ilaçlı bir hafta. Neyse o kalması gerektiği kadar geliyor ve kalıyor. Hadi 3 soru sorayım size. Bu 3 sorunun etrafında biri bir gün dolaşsın. 1. Nerede, ne zaman ve nasıl öleceğini bilebilir mi? Soru 1 bu olsun. Tabii ki bilemez Serdar abi demeyin. Programın sonunda bir daha soracağım çünkü aynı soruyu. Soru 2. İnsan öldüğü vakit Hak Teala'nın kendisine nasıl muamelede bulunacağını bilebilir mi? Soru 3. İnsan Allahü Teala'nın katındaki değerini bilebilir mi? Hani makbul kimselerden mi yoksa çok da makbul görülmeyen kişilerden mi? Bunu bilebilir mi? Gelin bu üç sorunun etrafında beraberce düşünelim bu program ama birle başlayalım. Bir neydi? Ne zaman, nerede, nasıl öleceğini insan bilebilir mi, bilemez mi? Direkt dediniz ki siz bilemez abi, nereden bilecek filan, değil mi? Necip Fazıl öyle diyor. Şimdi bak bir ağacın dibindeyiz. Derdi ki büyük randevu, bilsem nerede, saat kaçta, tabutumun tahtası bilsem hangi ağaçta? İnsan merak ediyor. Bak bir ağacın gölgesindesin ve belki kader öyle bir tecelli edecek ki o gölgesinde oturduğun ağaç senin tabutunun tahtası olacak. Bu dünyada renk, lezzet, nakış, ne varsa küsüm, gözümde son marifet, Azrail'e tebessüm. Gene üstattan. Son nefeste bazısı Azrail Aleyhisselam'ı görünce böyle mütebessim bir çehreyle hoş geldin. O Allahümme rafikil ala, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesinden kendi payına düşen nasip kadar bir tebessümle yüce dosta gitmek için haydi dermiş Azrail'e. Hadi Necip Fazıl'dan başka bir şey daha söyleyelim. Diyor ki kapı kapı bu yolun son kapısı ölümse her kapıda ağlayıp son kapıda gülümse. O son önemli. Niye? Muameleler sona nispetledir. Hani o en son nasıl gittiğin önemlidir. Mevla bize kelime-i şehadetle, böyle güzel, yüzümüzde tebessümle dünyadan göçüp gitmeyi nasip etsin inşallah. Azrail Aleyhisselam'a tebessüm etmek elbette ki güzel de ah orada orayla da bitmiyor. Münker Nekir gelip soracakmış mesela. Men rabbuke, ma dinuke. Rabbin kim, peygamberin kim, dinin nedir falan. O sorular sorulacak ya. Bazısı böyle tak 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 cevabı verecekmiş. Allah korusun. Bazısı da diyorlar ki o anın korkusundan, heybetinden melekleri görüyor böyle soruyorlar. Rabbin kim, peygamberin kim, dinin ne filan. O korku içerisinde şöyle yapacaklar. Rabbim de sensin, peygamberim de sensin, dinim de sensin meleklere. Hii.
Allah muhafaza, Allah esirgesin. Peki dönelim sorumuza. İnsan son nefesini nerede, nasıl, ne şekilde vereceğini bilir mi, bilemez mi? Bilemez demiştiniz ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi bize tahmin edebileceğimize dair bir ipucu veriyor. Hangi hadis-i şerif o? Temutune kema taişun ve tuhşerune kema temutun. Ne demek? Yaşadığınız gibi ölürsünüz. Öldüğünüz gibi diriltilirsiniz. Şimdi peki bu ne demek? Faslına gireceğiz ama hadis-i şerifi bağlamında değerlendirmek için Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifi nerede ve niçin söylemiş? Hani ayetlerde sebebi nüzul var ya, bu hadis-i şerifin söylenmesine sebep olan hadisenin bir içine girelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oturuyor sahabe-i kiram efendilerimizle beraber. O sıra Allahü Teala bir ayet indirmiş Habibi Edibine Aleyhisselatü Vesselam. Gelen ayet, rivayet o ki şu. Estağfirullah. Ku enfusekum ve ehlikum nara. İlâ ahir ayet. Kendinizi ve ehlinizi cehennem ateşinden koruyunuz. O yakıtı taşlar ve insanlar olan cehennem ateşinden koruyunuz. Mealindeki ayet-i celle geliyor. Bu da enteresan bir şey değil mi? Sahabe efendilerimiz oturuyor, Efendimiz oturuyor. Allah o an bir şey diyor. Allah Habibine bir şey diyor. Habibi dönüyor ve diyor ki Allah böyle dedi. Şimdi biz bunları Kur'an-ı Kerim'de okuyoruz ve bunun niçinini, nasılını filan merak ediyoruz. Tefsirine bakıyoruz vesaire. Ama sahabe efendilerimiz o an, o an geliyor o haber yahu. Saadete bakın ve dönüp diyorlar ki ya Resulallah bu ne demek? Bu ayet-i celle inmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelen ayeti sahabelerine haber vermiş. Sahabe efendilerimizden genç bir zat yavaşça böyle kalkmış meclisten. Bir şey söylemiyor. Biraz beti benzi sararmış vaziyette yavaşça kalkmış gitmiş. Bir gün, iki gün, üç gün o genç sahabe mescide de gelmiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın civarına da gelmiyor. Gözükmüyor ortalıkta. Bir müddet gözükmeyince Allah Resulü falan kardeşiniz nerededir diye soruyor. Sahabe efendilerimiz ya Resulallah hasta, evde yatıyor, biraz da durumu ağırca diyorlar. O sahabe efendimizin hastalanma sebebi şu. Ayet-i celle indi ya, kendinizi ve ehlinizi cehennem ateşinden koruyunuz dedi ya. Diyor ki eyvah ben kendimi ve ehlimi nasıl cehennem ateşinden koruyacağım? Hani bet beni sararmıştı ya, bu ayetin dehşetiyle diyor ki ya ben bunu nasıl yapacağım? O sorumluluğun altında iki büklüm olduğu için, ezildiği için kalkıp gidiyor ve hastalanıyor. Sahabe efendilerimiz böyle. Sizi tenzih edeceğim ama <laughs> etmeyeyim. Biz 40 kişiyiz, 40'ımız da birbirimize benzeriz diyor ya.
Biz bize benziyoruz. Onlar başka okuyorlardı Kur'an-ı Kerim'i. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh rivayet o ki hani lev enzelna hadel Kur'ane ala cebelin lera'aytehu haşi'an mutasaddian min haşyetillah ila ahiril ayet. Biz Kur'an'ı bir dağ üzerine indirmiş olsaydık o dağ Allah korkusundan ikiye ayrılırdı. Ayeti cellesi var ya, o ayeti celleyi ne zaman okusa kendinden geçer, böyle bir cezbe hali mi diyelim, düşer bir baygın kalırmış yerde o ayetin dehşetiyle. İşte az önce ben okudum. Siz de duydunuz. Mealini de söyledim. Ne ben o hale geldim, ne siz o hale geldiniz. Onun için bir kalp lazım, bir kalp kıvamı lazım demek ki. İrtibat, göklerle irtibat iyi olursa başkalaşıyor. Onlar böyle. İşte sahabe Efendimiz de onun için hastalanmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, hadi diyor gelin bu kardeşinizi ziyarete gidelim. O gider. O bir sevdiği kuş ölen çocuğun yanına taziyeye bile gider. Çocuğun kuşu ölmüş, sahabe çocuk. Gidiyor diyor ki başın sağ olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gider. Sahabe efendilerimizi almış. O genç sahabeye geçmiş olsun ziyaretine gitmişler. Varıyorlar. Efendimiz kapıyı çalıyor. Tak tak tak. Kapı açılıyor. Kapıyı açan o genç sahabenin babası. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görünce böyle bir sevinç içerisinde eli ayağı da, ya düşünsenize kapı çalıyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Yani nasıl sevinmeyeceksin? Buyurun ya Resulallah diyor. Efendimiz kardeşimizi ziyarete geldik buyurmuşlar. Adam buyurun diyor, hemen bir yandan içeri çağırırken bir yandan da içeride hasta yatağında yatmakta olan oğluna sesleniyor. Oğlum, Allah Resulü arkadaşlarıyla beraber seni ziyarete geldiler. Şimdi hasta yatağında tir tir titreyen, belki nefes almaya takati mecali olmayan o genç sahabe efendimiz babasının sesiyle beraber, Allah Resulü'nün geldiğini duymakla beraber o yataktan nasıl bir fırlamışsa, nasıl bir koşarak gelmişse, ifrat-ı muhabbette edep sakıt olur derler. Bu önemli bir şeydir. Muhabbetin çok olduğu yerde insanların edep düşer. Normalde yapılacak bir şey değildir. Hani Allah Resulü geldi, tazimle, hürmetle hoş geldiniz ya Resulallah denilir ama o genç o hasta haliyle yataktan kalkmış, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a doğru koşmuş, görünce boynuna atlamış, sarılmış sımsıkı Hoş geldin ya Resulallah deyip son nefesini vermiş burada. Allah Resulüne sarılmış vaziyette son nefesini veriyor. İşte Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada buyurmuş ki temutune kema taişun ve tuhşerune kema temutun. Yaşadığınız gibi ölürsünüz. Öldüğünüz gibi diriltilirsiniz. Devamı, bu genç mahşer günü gözlerini Sine-i Muhammed'de açacaktır. Allah Allah. Şimdi mahşer günü herkes nasıl öldü, nerede öldü o şekilde diriltilecek ya. O genç Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sinesinde diriltilecek. Çünkü öyle öldü. Orada vefat etti, ruhunu teslim etti. Baştaki soru bir kez daha aklımıza gelsin ve birazcık daha üzerinde düşünelim. Şimdi Allah Resulü'nün sadece o genç için söylediği bir şey değil bu. Orada bir hüküm, bir prensip ortaya koyuyor. Yaşadığınız gibi ölürsünüz, öldüğünüz gibi diriltilirsiniz. Demek ki insan nasıl yaşıyorsa öyle ölecek. Bakın nasıl, nerede ve ne zaman? Üç başlığa ayıralım şimdi bunu. Nasıl yaşıyorsa öyle ölecek. Bu ne demek? Efendim çok ibadet, taat ediyordu. Cömert bir insandı. Efendim merhametli bir insandı. Günahlardan sakınıyordu filan. O zaman muhtemelen öyle bir hal üzereyken ölecek. Nasıla şunu da dahil edebiliriz. İnsan en çok neyle meşgulse, kalbini en çok ne meşgul ediyorsa, uykularını en çok ne kaçırıyorsa, en çok neyin lafını ediyor, neyi konuşuyorsa, sabah uyandığında aklına ilk ne geliyorsa, gece yatarken en son aklında ne varsa filan, neyi dert ediyorsa, rüyalarına ne giriyorsa, muhtemelen son nefeste Azrail Aleyhisselam'ı görünce onu söyleyerek göçecek dünyadan. Şimdi birini düşünün, camilerde, hacca gidiyor geliyor, ibadeti taati yerinde, günahlardan uzak duruyor, dili dualı, böyle dudakları kıpır kıpır zatlar vardır. Hani ben bizim Saadettin Ökten Bey Hoca için öyle derim. Arabaya biner, sürekli okur, şeyler okur filan. Meşgale o. Yani son nefeste Allah hayırlı uzun ömür versin. Biz de istifade etmeye devam edelim. Bazı dualarım var, bazı zatlar Allah onlara hayırlı uzun ömür versin. Ömrün de uzunu iyidir derler. Uzun ve hayırlısı. Çünkü toprağın altına girdin, eğer iyi bir insansan artık iyiliklerini artırma şansın kalmadı. Allah korusun eğer kötü bir insansan artık iyilik yapabilme şansın kalmadı. Yani bitti. Onun için uzun ve hayırlı ömür. Dua bu. Onlara öyle dua ederim. Şöyle dudaklar kıpır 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 kıpır. Azrail Aleyhisselam geldiğinde muhtemelen diyecek ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasulü. Hadi gidelim. Alacak gidecek. Çok güzel. Kendimizi bir tartalım. Şu şeyde bir kendimizi böyle bir o şeye çıkartalım, teraziye bir bakalım. Mevzu şu. Acaba ben nasıl gideceğim? Bu soruyu böyle samimi, merdane, delikanlı gibi Kendimize böyle bir soralım. Bunun için anlatıyorum. Şimdi nasılı böyle? Bir de neredesi var işin. O da şöyle, çok istatistik bir şey bu. En çok nerelerde bulunuyorsa insan muhtemelen oralardan birindeyken Azrail aleyhisselam gelecek. Hadi diyecek. Gidiyoruz. Come on baby. <laughs> Şimdi mesela bunun için Zahid Kotku Hazretleri rahmetullahi aleyh çok güzel bir ölçü koymuş. Demiş ki ölmek istemediğin yerde bulunma. Ne kadar güzel değil mi? Ya bir yer var ve orada son nefesini vermek istemezsin. O zaman oraya hiç gitme. Çünkü son nefesin oradayken gelip gelmeyeceğini bilmiyorsun. Gitme. Abi peki hep mi hani camilerde, tekkelerde, güzel yerler falan hep mi böyle bulunca? Hayat buna müsaade etmez. Böyle değil. Ama biz gitmemiz gereken zamanlarda o gitmemiz gereken güzel yerlere gider gelirsek Allah da bizim niyetimizin, gayretimizin hatırına Azrail aleyhisselam biz öyle bir yerdeyken bize gönderiverir. Anlatabildim mi? Şah Nakşibend Efendimiz buyurmuş ki, sormuşlar da efendim insan nasıl olmalı? Cevap, son nefeste nasıl olmak istiyorsa hep öyle olmalı demiş. Şu an burada bir incelik var. Son nefeste olmak istediğimiz gibi sürekli olsak, habire dilimiz dua, dilimizde dua, abdestli, habire gayretli, habire güzel halde filan. Şimdi bunu başarabilmek insan için çok mümkün, kolay bir şey değil. Ama insan bunu yapmaya gayret ediyorsa Allah işte öyle bir zamanda hani gönderir Azrail aleyhisselam ve göçüverir dünyada derler. Bir diğer husus, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok ettiği bir duadır. O duayı ben kısacık Arapça ibaresiyle söyleyeyim ki aklımızda öyle kalsın. Ezberleyelim ve duayı onun ettiği gibi edelim. Dermiş ki en çok ettiği dualardan birisi. Allahümme ec'al hayra ömri ahirahu. Ya Rabbi ömrümün sonunu hayırlısı kıl. Ya böyle Türkçe'ye tercüme edebiliyorum ya da şöyle diyebiliriz. Ya Rabbi ömrümün en hayırlı zamanını sonu kıl. Yani benden en razı olduğun vakitte beni katına al, huzuruna al. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok ettiği dualardan bir tanesiymiş bu. Bu duayı da sık sık edelim. Yani hayat içerisinde iniyoruz, çıkıyoruz, düşüyoruz, kalkıyoruz filan. Ama öyle bir zamanda Mevla alsın ki bizden hayatımızın böyle en güzel zamanında. Çeksin ve katına alsın. İşte o zaman Azrail'e tebessüm mümkün olabilir. Bu mühim. Şimdi benim cancağızım. Geldik biri bir günün sonuna. Diyeceğim o ki son nefeste nasıl olmak istiyorsak hep öyle olmaya gayret edelim. Diyeceğim o ki nerede ölmek istemiyorsak oralara gidip gelmeyelim. Kalbimizi alıştıralım, dilimizi alıştıralım. O son nefese, tebessüme hazırlık yapalım. 10 saniye sonra ne getireceği belli değil. Arz edebildim mi? Daim hazırlık. Dua edelim birbirimize. Mevla'ya emanet. Allah.